Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Selim. Bugün sizlerle 7. sınıf 1. dönem 2. Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi yazılı sorularımızı inceleyeceğiz.
Videoya geçmeden size iki önemli duyurum olacak. İlki yazılı sitemiz yazılıdayım.net açıldı. Buradan istediğiniz sınıfın istediğiniz yazılısını güvenli bir şekilde indirebilirsiniz. İkinci duyurumuz ise her sınıfa özel olarak yaptığımız İngilizce mobil resimli kelime oyunumuz çıktı. Bu uygulamamız sayesinde sınıfınızın İngilizce kelimelerini hem eğlenerek hem de hatırda kalıcı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Uygulamalarımız Google Play'de mevcuttur. Açıklamadaki linkten de ulaşabilirsiniz.
Hemen test bölümümüzden başlayalım arkadaşlar. Sorularımız klasik ve test olarak hazırlanmıştır. Test sorumuza başlıyoruz. Kıyamet aşağıdaki meleklerden hangisinin sura üflemesiyle başlar? Münker ile Nekir, Kıramen Katibin, Mikail, İsrafil. Münker ile Nekir arkadaşlar sorgulayıcı meleklerdir, eledik. Kıramen Katibin melekleri yazıcı meleklerdir, eledik. Mikail meleği ise doğa olaylarıyla ilgilenen melektir. Ama kıyamette sura üfleyecek melek ise İsrafil'dir diyebiliriz. 2. Aşağıdakilerden hangisi ahiretin aşamalarından biri değildir diye soruluyor. Soru kökümüze dikkat edelim. Gayb, mahşer, kıyamet, ölüm. Ölüm ahiretin bir aşaması, kıyamet de aynı şekilde, mahşer de aynı şekilde ama gayb ahiretin bir aşaması olmadığı için cevabımız Adana'dır diyebiliriz. Üçüncü sorumuz, aşağıdakilerden hangisi ahirete iman etmenin insana sağladığı özelliklerden biri değildir? A. İnsanın tedirginliklerini ve korkularını giderir. Doğrudur, eledik. İnsanın hayatına çeki düzen verir. Doğrudur, eledik. Bu inanca sahip olan insan hiçbir şeyin boşa gitmeyeceğini bilir. Kesinlikle. İnsan adaletin sağlanamayacağını gördüğü için umutsuzluğa kapılır. Kesinlikle yanlış. Böyle bir şey ahirete inanan bir kişinin düşünebileceği bir şey değildir. O yüzden cevabımız Denizli. 4. Öldükten sonra insanın bütün yaptıklarının tartıldığı ilahi teraziye ne ad verilir? Mizan, haşir, amel defteri, bas. D'den başlayalım. Bas arkadaşlar yeniden dirilme demektir. Amel defteri de bu dünya hayatında yaptığımız her şeyin kayıt altına alındığı defterdir. Haşir da basla benzerdir arkadaşlar hemen hemen. O da yeniden dirilme ile alakalıdır. Ama buradaki mizan ne olacaktır? İlahi terazi olacaktır. Bu ilahi terazi ne yapıyor? İnsanların yaptıkları iyilik ve kötülükleri tartmaktadır ilahi bir şekilde. O yüzden de cevabımız Adana'dır. Devam edelim. 5. sorumuz. Aşağıdaki seçeneklerde yer alan melekler ve görevleri eşleştirmelerinden hangisi doğrudur? Azrail insana hayat verir. Yanlıştır. İnsanın hayatını alır, canını alır. O yüzden A yanlış. Mikail kıyameti başlatmak için sura üfler. Yanlıştır. Sura üfleyen melek arkadaşlar İsrafil'di. İlk sorumuza da demiştik. Yanlış. Mikail meleği neydi? Doğa olaylarıyla ilgilenen melekti. Bu da yanlıştır. Münker ile Nekir ölen her insanı sorgular. Evet, ilk sorumuzda bunlara da zaten sorgulayıcı meleklerdir demiştik.
Cebrail can alır yanlıştır. Cebrail vahiy meleğidir. Canı alan Azrail'dir arkadaşlar. Hangisi doğrudur diye sorulduğu için cevabımız C şıkkı Münker ile Nekir olacaktır. Bu meleklerin görevlerini ve isimlerini de öğrenmenizi kesinlikle tavsiye ederim. 6. Yukarıdaki paragrafta vurgulanan ana fikir aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım. Hacca gelen Müslümanlar ihrama girerek sosyal ve ekonomik statülerinden sıyrılır, Arafat vakfesi yaparak mahşeri hatırlar ve tövbe etme fırsatı bulur. Şeytan taşlayarak kötü duygu ve düşüncelerden arınır. Birlikte tavaf ederek kardeş olma bilinci kazanır, say yaparak sabırlı ve ümitli olmayı öğrenir. Buna göre burada vurgulanan ana fikir nedir? A şıkkı, hac ibadeti insanlar arasında eşitliği sağlar. Tam olarak karşılamıyor arkadaşlar. Evet var böyle bir şey ama tam olarak karşılamıyor, eledik. Müslümanlar arasında dayanışmayı arttırır. Bu da var ama tam ana fikir olarak diyemeyiz buna da. Hacda yapılan her ibadetin bir amacı vardır. İşte bizim ana fikrimiz budur. Bakın, Arafat vakfesi yaparak mahşeri hatırlıyoruz. Şeytan taşlayarak kötü duygu düşüncelerimizden arınıyoruz. Tavaf ederek de kardeş olma bilincimiz artıyor ve say yaparak da sabırlı ve ümitli olmayı öğreniyoruz. Yani hac ibadetinde yapılan her ibadetin bir anlamı, bir şeyi vardır, bir amacı vardır. O yüzden cevabımız Ceyhan. D'ye de bakalım. İnsanların birlikte ibadet etmelerine vesile olur. Bu da doğrudur ama ana fikir olarak kabul edemeyiz. Bu yüzden de cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Yukarıdaki metne göre Ömer Bey'in kestiği bu kurbanın adı ve hükmü nedir denilmiş. Okuyalım metnimizi. Ömer Bey ile Ayşe Hanım evlendikten sonra Yüce Allah'tan bir hayırlı evlat dilemişlerdir. Çocukları sağlıklı bir şekilde dünyaya gelirse Ömer Bey, Allah Celle Celaluhu adına kurban kesmeye söz vermiştir. Yüce Allah onlara sağlıklı bir çocuk bağışlamıştır. Ömer Bey de sözünde durarak bir kurban kesmiş ve bu kurbanın tamamını çevresindeki yoksullara dağıtmıştır. Buna göre Ömer Bey'in kestiği kurbanın adı ve hükmü nedir diye sorulmuş. Akika kurbanı sünnet, şükür kurbanı vacip, adak kurbanı sünnet, adak kurbanı vacip. Cevabımız ne olacaktır arkadaşlar? Cevabımız akika kurbanı olacaktır. Çünkü akika kurbanı doğum yapılınca veya böyle çocuk istenildiğinde çocuğun adağı olarak kabul edilebilir. Adak kurbanımız ayrı var ama bu adağı biz çocuğun doğması için, çocuğumuzun olması için yapıyorsak onu o zaman akika kurbanı demekteyiz ve akika kurbanının hükmü de sünnettir. O yüzden de cevabımız Adana. 8. test sorumuza geçelim arkadaşlar. Uzun bir soru okuyalım. Yukarıdaki metne göre hangi öğrencinin cevabı doğru değildir? Yani yanlış arıyoruz. Okuyalım metnimizi. Mustafa öğretmen din kültürü ve ahlak bilgisi dersinde hac ibadetinin önemini ve insanı kazandırdıklarını anlatır. Dersin sonunda ise öğrencilerine hac ibadetini tamamlayıp ülkesine dönen bir Müslüman neler kazanmıştır sorusunu yöneltir. Öğrencilerinden bazıları şöyle cevap verir. Buna göre hangisi yanlış? Başka kültürleri tanımış olur. Evet arkadaşlar doğrudur. Oraya dünyanın her tarafından insanlar geldiği için ister istemez başkalarının kültürlerini de tanıyacaktır diyebiliriz. Ahlakını güzelleştirmiştir. Kesinlikle zaten var bu. Diğer insanlardan üstün olmuştur. Kesinlikle yanlış. Hacın amacı zaten diğer insanlarla eşit olduğunu kavrayabilmektir. O yüzden böyle bir ifade doğru değildir. Meryem saygılı ve müsamahalı olmayı öğrenmiştir. Bu da kesinlikle vardır. Burada Sevde yanlış söylediği için cevabımız C şıkkı Sevde olacaktır arkadaşlar. Devam edelim 9. sorumuzda. Yukarıdaki metne göre boş bırakılan yerlere hangi kavramlar gelmelidir? Okuyalım. Osman Bey mikat sınırında ihrama girmiş, nokta nokta için niyet etmiş ve telbiye duasını okumaya başlamıştır. Mescid-i Haram'a geldiğinde Hacerül Esved'in hizasından itibaren Kabe'nin çevresine dönmeye başlamıştır. Nokta nokta kez döndükten sonra nokta noktasını tamamlamıştır. Ardından Safa ve Merve tepeleri arasında gidip gelerek nokta nokta ibadetini yerine getirmiştir. En son nokta nokta olarak ihramdan çıkmış, böylece ibadetini tamamlamıştır. Gelin boşlukları dolduralım. İhrama girmiş, niyet etmiş. İhrama girdikten sonra ne için niyet edilir arkadaşlar? Ya hac için ya da umre için niyet edilir. Burada yaptığı, bu Osman Bey'in yaptığı hac mıdır, umre midir? Bakın hac olsaydı ne yapması gerekiyordu? Kurban kesmesi de gerekiyordu. O yüzden ve hac bu kadar kısa sürmez arkadaşlar. Genellikle bir ay civarında sürmekte. O yüzden hac olmayacak. Hac olanları eleyebiliriz. Ne olacak? Umre olacak arkadaşlar. Umre için niyet etti. Sonra Kabe'nin çevresinde dönmeye başlamıştır. Kez döndükten sonra tamamını tamamladı. Kabe'nin etrafında kaç kez dönmeliyiz? 7 kez dönmeliyiz. Ve bu 7 kez dönmeye biz ne diyoruz? Tavaf diyoruz. O zaman 7 kez dönerek tavafını bitirmiş oldu. Burası da doğru yapılmış zaten. Ardından Safa ve Merve tepeleri arasında gidip gelerek ibadetini yerine getirmiştir. Safa ile Merve tepeleri arasında gidip gelme ibadetine biz ne diyoruz? Say diyoruz arkadaşlar. O yüzden buradaki boşluğumuza da say gelecektir. Sonra en son nokta nokta olarak ihramdan çıkmıştır. Böylece ibadetini tamamlamıştır. En son ne olur? Tıraş olur ve böylelikle de ihramdan çıkmış sayılır. Buna bakarak da cevabımız C şıkkı umre 7 tavaf, say ve tıraş olacaktır. Diğer sayfamıza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Bu küçük hatırlatmayı da yaptığımıza göre devam edebiliriz. Aşağıdakilerden hangisi ahirete iman etmenin insana sağladığı özelliklerden biri değildir denilmiş. İnsanın tedirginliklerini ve korkularını giderir. Doğrudur, eledik. İnsanın hayatına çeki düzen verir. Doğrudur, eledik. Bu inanca sahip kişi hiçbir şeyin boşa gitmeyeceğini bilir. Doğrudur, eledik. D'de insan adaletin sağlanamayacağını gördüğü için umutsuzluğa kapılır. Kesinlikle yanlıştır, böyle bir şey doğru olamaz. O yüzden cevabımız Denizli.
11. sorumuz arkadaşlar iki kere çıkmış. O yüzden bu soruyu geçiyoruz. 12. sorumuzdan devam ediyoruz. Nas suresinde Allah'ın hangi ismi yer almaz denilmiş? İlah, Melik, Rab, Kerim. Gelin birlikte okuyalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kuleyzu bi Rabbin nas, Melikin nas, İlahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezi yuvesvisu fi sudurin nas, minel cinneti ven nas. Başta da zaten kuleyzu bi Rabbin nas, Melikin nas derken Rab da dedik arkadaşlar. O yüzden hangisi yer almaz? Allah'ın Kerim ismi yer almaz. Onun dışında İlah, Melik, Rab isimleri yer almakta, Kerim yer almamaktadır. Cevabımız Denizli ve Nas suresini de ezberlemenizi tavsiye ediyorum. 13. Yukarıdaki hadise göre aşağıdakilerden hangisi vurgulanmaktadır? Bakalım. Allah ve ahiret gününe iman eden kimse misafirine ikram etsin. Allah ve ahiret gününe iman eden kimse komşusuna ihsanda, iyilikte bulunsun. Allah ve ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin ya sussun. Buna göre burada ne vurgulanmaktadır? Bakalım. Herkes ahirete inanmalıdır. Yanlış. Tam olarak bu vurgulanmamakta. İman kabul etmek ve benimsemektir. Bu da değil. İman insanı güçlü ve cesur kılar. Bu da değildir. D şıkkındaki iman insanın davranışlarına yansımalıdır. Bizim doğru cevabımız olacaktır. Çünkü bakın iman eden kimse misafirine ikram etsin. Sonra komşusuna iyilikte bulunsun. Ahiret gününe inanıyorsa ya hayır söylesin ya da sussun. Yani sürekli bu imanı davranışlarına aktarmasının gerektiğini vurgulanmaktadır. O yüzden de cevabımız Denizli arkadaşlar. 14. Öldükten sonra insanın bütün yaptıklarının tartıldığı ilahi teraziye ne ad verilir? Mizan, haşır, amel defteri, bas. Cevabımız A şıkkındaki mizan olacaktır. Haşırla bas yeniden dirilmekle alakalıdır. Amel defteri de insanın dünyada yapmış olduğu tüm davranışlardır. Kaydedildiği tüm davranışlardır. O yüzden de cevabımız Adana. 15. Aşağıdaki seçeneklerde yer alan melekler ve görevleri eşleşmelerinden hangisi doğrudur? Azrail insana hayat verir. Yanlış. Mikail kıyameti başlatmak için sura üfler. Yanlış. Münkir ile Nekir ölen her insanı sorgular. Doğrudur. Cebrail canı alır. Yanlıştır. Cevabımız C şıkkı Münkir ile Nekir melekleri olacaktır arkadaşlar. 16. Melekler için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? A. İman edip güzel iş yapan müminlere dua ederler. Doğrudur arkadaşlar. B. Meleklerin bizimle ilgisi yoktur. Kesinlikle yanlıştır. Eledik. Melekler insanlara karışık şeyler ilham ederler. Kesinlikle yanlış. Karışık şeyler derken böyle bir şey diyemeyiz. Meleklerin hepsi vahiy getirmekle görevlidir. Yanlıştır arkadaşlar. Zaten dört büyük meleğin özelliklerini de bilmektesiniz. Vahiy getiren melek Cebrail meleği de atıyorum Azrail'i can alan melekti. Bu yüzden hepsi vahiy getirir diye bir söz konusu yoktur. O yüzden de doğruyu aradığımız için de cevabımız Adana.
17. Yukarıdaki metne göre aşağıdakilerden hangisi söylenemez deniliyor. Soru kökümüze dikkat edelim. Okuyalım metnimizi. Allah Celle Celaluhu hiç kimseye zulmetmeyen, herkese yaptığının karşılığını verendir. Dünyada ve ahirette kendisine iman edenlere cömertçe davranır. Onları bağışlar ve ödüllendirir. Buna göre hangisi söylenemez? Allah Celle Celaluhu kimseye zulmetmez, söylenebilir. İnsan dünyada yaptıklarının karşılığını ahirette görür. Bu da söylenebilir. Eledik. Allah Celle Celaluhu iman edip güzel işler yapanlara karşı merhametlidir. Bu da söylenebilirken D şıkkındaki Allah Celle Celaluhu günah işleyenleri asla affetmez. Burada yanlış olacaktır. Zaten burada böyle bir şey bahsedilmemiş ve Allah asla affetmez diye bir şey de söz konusu değildir. O yüzden iki türlü de söylenemez. Cevabımız Denizli. 18'e bakalım. Aşağıdaki peygamberlerden hangi ikisi Allah'ın Celle Celaluhu güç ve kudretinin bir işareti olarak babasız bir şekilde yaratılmıştır? Hz. Musa aleyhisselam, Hz. Adem, Hz. Muhammed, Hz. İsa, Hz. Adem, Hz. İsa, Hz. İsa, Hz. Yahya. Cevabımız ne olacaktır? Cevabımız Hz. Adem aleyhisselam olacaktır bir. Çünkü Hz. Adem aleyhisselam ilk insandır arkadaşlar ve ilk peygamberdir. Bu yüzden de anasız babasız dünyaya gelmiştir ve ondan sonra da Hz. İsa aleyhisselam olacaktır. Hz. İsa aleyhisselamın da babası yoktur. Zaten biliyorsunuz ki Hz. Meryem bu yüzden suçlanmaktadır. Zina ile suçlanmıştır o dönemde. Bu yüzden de cevabımız Hz. Adem aleyhisselamla Hz. İsa aleyhisselam olacaktır. Cevabımız Ceyhan. Son test sorumuz. Bundan sonra klasik sorularımıza geçeceğiz. Verilen metne göre hac ibadeti ile ilgili olarak aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? Hac ibadeti İslam'ın 5 esasından biridir. Farzdır yani. Hicretin 9. yılında farz kılınmıştır. Kur'an ve sünnette bildirilmiştir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hacın önemini ve yararlarını belirtmiş, bu ibadetin nasıl yapılacağını Müslümanlara göstermiştir. Hangisine ulaşamayız? A. Hac ibadeti Müslümanlara farz kılınan bir ibadettir. Doğru. İslam'ın 5 esasından biri ise kesinlikle farzdır. İslam'ın temel kaynakları hac ibadeti hakkında bilgiler verir. Doğrudur. Örnek olarak Peygamberimizin hadislerini gösterebiliriz. Kabe yeryüzünde Allah'a ibadetin yapılan ilk mabettir. Buna buradan ulaşabilir miyiz? Buna sadece buradaki bilgilerden ulaşamayız. O yüzden yanlıştır, ulaşılamaz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haccın nasıl yapılacağını göstermiştir olacak sanırım. Göstermiştir. Evet, buraya da ulaşabiliriz. Görüldüğü gibi Peygamber Efendimiz göstermiştir. O yüzden de C şıkkındaki ifademize ulaşamayız. Şimdi klasik sorularımıza geçelim. Klasik sorularımıza boşluk doldurma sorusuyla başlıyoruz. İlk ifademiz, hac yaparken erkeklerin giymek zorunda olduğu kıyafete nokta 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 denilir. Hac yaparken arkadaşlar ne giyilmelidir? İhram giyilmelidir. O yüzden de ilk boşluğumuza ihramı yazabiliriz. 2. Nokta nokta sınırında hac ibadeti için niyet edilir. Nokta nokta duası okunur.
Ne sınırında hac ibadeti için niyet ediyoruz biz? Mikat sınırında. Ve mikattan sonra da ihram giyilmektedir. Ve hangi dua okulur bunlar yapılırken? Bunlar yapılırken arkadaşlar telbiye duası okunur. Telbiye duasını da bilmenizde fayda vardır diyebiliriz. Devam edelim. 3. Hac ibadetinde nokta nokta d taş toplanır, nokta nokta da şeytan taşlanır. Şeytan taşlamak için taşı nerede toplamaktayız arkadaşlar hac ibadetinde? Müzdelife'de. Müzdelife'de taş toplanır. Şeytan nerede taşlanır? Mina'da. Müzdelife ile Mina'nın anlamlarını ve önemini kavramanızda gene fayda vardır. Mescid-i Haram içerisinde ve Kabe civarında çıkan mukaddes suya biz ne diyoruz? Zemzem suyu diyoruz. Hemen burayı da zemzemi yazalım. 5. Hacerül Esved'in hizasından başlayarak Kabe'nin çevresinde bir kez dönmeye nokta nokta, 7 kez dönmeye nokta nokta denilir. Kabe'nin etrafında bir kez dönmeye biz şavt, 7 kez dönmeye ise tavaf demekteyiz arkadaşlar. Tavaf da haccın bir farzıdır diyebiliriz. Yeri gelmişken haccın farzlarını da söyleyelim. İhrama girmek, Arafat'ta vakfe yapmak özür dilerim ve tavaf etmek de haccın 3 tane farzı olacaktır. Doğru yanlış bölümümüz. Kurban Allah'a yakınlaşmaya vesile olan şey anlamına gelir. Kesinlikle doğrudur, bir ibadet olduğu için böyle bir şey doğru ifade olacaktır. 2. Arafat'ta vakfe yapmak umrenin şartlarındandır. Doğrudur arkadaşlar. Buna da doğru değil. Pardon. Arafat'ta vakfe yapmak umrenin şartı değil, haccın bir şartıdır. O yüzden de bu ifadeyi yanlış olarak söyleyebiliriz. Hac ibadeti yılda birkaç kez yapılabilir. Yanlıştır arkadaşlar. Hac ibadeti yılda bir kez yapılmaktadır. Genellikle Kurban Bayramı zamanında yapılır. Hac veya umre ibadetine başlamak için mikat sınırında ihrama girilir. Doğrudur. Müzdelife'de şeytan taşlayarak insan içindeki kötü duygulardan arınır. Evet, bu ifademiz de doğru olacaktır. Ve böylelikle videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımdan diğer yazılı videomuza göz atabilirsiniz. Yazılıdayım.net adresimize girerek de yazılı sorularını indirebilirsiniz. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.